4 senelik okuldan dostum 4 günlük TikTok arkadaşıyla para kazandığı için beni sattı. Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı demiş şair Antonio Griezmann. Aynı şey olabilir mi? Ağlama, ağlıyor. Evet arkadaşlar. Who Berk'i bilmeyenler için şuraya 2 saniyelik bir...
Senin bu lan.
Evet, Who Berk bu şekilde sosyal dilencilik yapan bir kardeşimiz ekmeğinde. Ama maalesef ki günümüz şartlarında tek başına dilenmek çok zor. Tek başına dilenmenin ne kadar zor olduğunu çeken bilir. <laughs> Hiç alakası yok konuyla. Evet, o yüzden Who Berk'i Selo satmış. Satışa geldik. Bakalım yanında birini bulur. Who Berk'ten bir de açıklama geliyor. Dur, hemen öyle biter mi?
Arkadaşlar, Selim beni para için sattı şu an.
Efendim, yapma. Evet. Kaç para için lan? Kaç para?
4 senelik okul arkadaşım TikTok'ta tanıştı.
Evet.
4 günlük arkadaşına beni sattı. O kadar üzgünüm ki.
Tamam. Kaça sattık ya? Evet arkadaşlar, 4 yıllık arkadaşına bunu satmış. Kardeşim belki de senin 4 yılda veremediğini sattığı kişi 4 günde vermiştir ona. Olabilir mi böyle bir şey? Neden olmasın? Var bir. Berk olayına artık açıklık getirdim. Ama konu aslında para değildi. Neydi? Aşk mı? Aşık olmuş Selo. Evet, merhaba.
Arkadaşlar merhabalar. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum artık.
Getir.
Gerçekten burama kadar geldi.
Nereye ne kadar lan?
Susuyorum 3 gündür. Artık patlayacağım.
Su iç o zaman.
Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır bilmiyorum.
Patlama.
Biz Berk'le şu anda küstük.
Evet.
Berk şu anda her yere ağlayarak benim hakkımda videolar çekmekte.
Yapma.
Şu tarz sözler kullanıyor benim için.
Evet.
4 yıllık dostum 4 günlük çocuğa para için beni sattı tarzı videolar çekmiş.
Vay şerefsiz vay. Yapma.
Benden habersiz.
Yapmaz. Selo yapmaz.
Benim iznim olmadan beni paylaşıyor yani. Neyse onu geçiyorum.
Yapma.
Ben şu zamana kadar para için kimseyi satmadım.
Evet.
Ve satmam da.
Hiç mi kimseyi lan?
Asla. Kimilerini para değiştirir, kimilerini değiştirmez. Ama ben
Yani farklı sebepler doğrultusunda sattığında para için mi satmadın? Ben buradan bunu anladım.
asla arkadaşlarımı ve dostlarımı asla satmam para için. Beni tanıyan tanır. Benim Berk de sadece 1 senelik bir dostum oldu.
Ben tanıyorum. Selo'yu tanıyorum.
Ama o videolarda 4 senelik olarak yansıttı. Berk'in amacı şu anda beni sosyal medyada size kötülemek.
Evet.
Bilginiz olsun.
Vay. Vay şerefsiz Berk vay. Allah'tan ben Selo'yu tanıyorum da bir de bu açıklamadan sonra tabii ki de kafamda artık her şey oturdu. Selo yapmaz ya. Selo yapar mı abi? Selo mesela para için şunları yapar. Buluruz. Şu anda aklımda hiçbir şey yok ama YouTube'a who Selo yaz, bütün rezillikler çıkıyor. Şunu yapar. Ama adam satmaz. Böyle de delikanlı bir adamdır who selo.
Siktir lan.
Evet, who selo ve who berk sosyal dilencidir. Bunu canı gönülden söylüyorum arkadaşlar. Who berk dilencidir. Who selo dilencidir. Sosyal dilenci ama bak yanlış anlaşılmasın. Yani bir insan kendisini dilenci dedirtebilecek kadar yüzsüzleşebiliyorsa gerçekten yazık. Arsız insanlar. Bir de kavga yapmışlar. Puh, Allah belanızı vermesin.